Şimdi bu sorumuzda AB'yi yani buradaki eğer x dersem x'i sormuş. Aynı zamanda ADFE bir kare, yani burası 90, burası 90, burası 90, bu da 90. Karede köşegen çizersem köşegen açıortaydır. Buradaki açımız 45, burası da 45. Bu açıya alfa demek istiyorum. 45 alfa teta toplamı 180 midir? Büyük üçgene bakıyorum. Alfa 45, o halde burası da teta mı olmalı? Küçük üçgende tetamızın karşısı x, büyük üçgende tetamızın karşısında 15. Küçük üçgende 45'in karşısı 10, büyükte 45'in karşısı x. Çarptığım zaman x kare eşittir 150, x'in değeri buradan 6 kök 5 midir? 36 çarpı 5 yok. 6 kök 5 değil de 5 kök 6. Burası 150 ise x buradan 5 kök 6 olacak.